Yok ya. Şuraya bir altmış sekiz var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oynarım biliyor musun ya?
Lan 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 bir dur. Masada Chivas Regal, kırık kafa, kırık baba rentakar.
Acaba değil abi.
Gündüz uyur geceleri fink atar. Manita buldum her yeri bembeyaz. Çalıyor telefon ama yok demem alo. Ne bu şans tuttular resmen loto. Salla salla baby jelibon popo. Bu neymiş Allah'ım dedirtti abo. Manita baya kasvetli, o vücuduyla beni hapsetti. Tek gecelik bir daha olmaz deyince ben de dayanamadım gasp ettim. Bir şey olmaz tek seferden. Çıktım hadi beklenenden. Hangi barda kim bilir telefon çalar.
Helal lan abi.
Geliyorum babacım Merve'lerden. Kapa telefonu yak devam. Çek tut üfle bir duman ve selam. Çayı demle otur ve de bekle. Gelince fillere ver selam. De- Değil gerçek hayat simülasyon. Göreceğim Bugs Bunny animasyon. Göstermez sana yolu navigasyon. Vallahi cezba kooperasyon. Sana bakmam hiç yapma tatava. Üzgünüm canım param bankada. Durmadan devam bakmam hiç yola. Hızlıyım henüz kalmam hiç sona. Kavaro sanki bilmiyor mu ah. Sana biraz kafam oldu
Görüş sağlıyorum.
Sova kanka.
bak. Bana biraz para lütfen oldu ha. Evet lan biziz bak hep ne oldu. Lan bir dur. Masada Chivas Regal, kırık kafa, kırık baba rentakar.
Nice sana.
Gündüz uyur geceleri fink atar.
Spike A.
Manita buldum her yeri bembeyaz. Çalıyor telefon ama yok demem alo.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne bu şans.
Bak şimdi Sova boydan girdi, hepsini izle.
Bu neymiş Allah'ım dedirtti abo. Manita baya kasvetli, o vücuduyla beni hapsetti.
Boy bir altmış yedi.
Spike yerleştirildi.
Etkisiz.
Şu bir.
Bir düşman kaldı.
Şu iki.
Denenden hangi barda kim bilir telefon çalar.
Ne dedim?
Adam adam.
Geliyorum babacım Merve'lerden.
Kral oynuyordu ya.
Kapa telefonu yak devam. Çek tut üfle bir duman ve selam. Çayı demle otur ve de bekle. Gelince fillere ver selam. De- de- Değil gerçek hayat simülasyon. Göreceğim Bugs Bunny animasyon. Göstermez sana yolu navigasyon. Vallahi cezba operasyon.
Ya niye bakarsın ki? Main. Helal sana. Kanka içine doldu sanki ya.
Lan bir dur. Masada Chivas Regal, kırık kafa, kırık baba rentakar. Gündüz uyur geceleri fink atar. Manita buldum her yeri bembeyaz. Çalıyor telefon ama yok demem alo. Ne bu şans tuttular resmen loto. Salla salla baby jelibon popo. Bu neymiş Allah'ım dedirtti abo.
Güzeldi değil mi?
Eline sağlık kanka.
Eyvallah.
Efsane de senin taşlarına yağarım. Boğazım boğazım.
Haklarını kaybet.